İlkadım Belediyesi'nin düzenlediği komşu iftarları programı Kalkanca, Karasamsun ve Baruthane Mahallesi'ndeki vatandaşlarını bir araya getirdi. İftar alanına gelen İlkadım Belediye Başkanı mahalleli tarafından coşkuyla karşılandı. Yıldırımlar Mehteran takımının marşlarıyla alana alınan Başkan Tok, eski Samsun Milletvekili Fatih Öztürk'le birlikte Mehteran takımına girerek marşlara eşlik etti. İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Maalesef son zamanlarda hepimizin de basından takip ettiği gibi çocuk yaşta gençlerimiz maalesef alışkanlıklar ediniyor. Ne alışkanlıkları? İşte bağımlılık, uyuşturucu müptelasıyla beraber gençlerimiz, çocuklarımız karşı karşıya kalıyorlar. Ben bu vesileyle sizlere de özellikle ailelere, annelere, babalara sesleniyorum. Ne olur çocuklarınızın nereye gittiğinden, nerede oturduğundan, kiminle arkadaşlık yaptığını lütfen takip edin.
Konuşmaların ardından vatandaşlarla sohbet eden İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok şaşırtıcı bir sürprizle karşılaştı. Samsun'da gerçekleşen iftar programına katılan Başbakan Erdoğan'la hoş sohbet ederek adını tüm Türkiye'ye duyuran Down sendromlu Muharrem Akça elinde davuluyla Başkan Erdoğan Tok'a maniler söyledi.
Ya Allah, Bismillah!
Birbirinden renkli görüntülerin yaşandığı anda Başkan Tok Muharrem'i alkışlayarak ve harçlık vererek mutlu etti.
En büyük başkan bizim başkan.